Merhaba, bugün sizlerle birlikte odamı ve evimin dışını göstereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. Burası benim odam. Burası benim yatağım. Burası benim odamdaki koltuk. Burası birazcık dağınık. Burası benim dolabım. Burada benim eşyalarım var. O zaman bahçeye geçebiliriz. Şimdi bahçeye gidiyoruz. Burası benim kuzenlerim ve benim bahçem. Burası benim okuluma bağlı. Önceden burada bizim tahterevalimiz ve iki tane salıncağımız vardı. Ama güvenlik açısından onları kaldırdılar. Burası da kulübemiz. Burada oturup güzelce yemek yiyebilmeniz için bir masa ve sandalyenin birleşimi bir masa var. Olamaz, buraya bir sürü yazılar yazılmış. Bu bahçeyi çok pis etmişler ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.